Ne, bugün bitirdiğimiz kitap Taha Kılınç'ın Gölgelerin Peşinde 50 Portre kitabı, Ketebe Yayınlarından çıkmış bir kitap. Dünyanın farklı bölgelerinden, işte Güney Asya'dan tutun Orta Doğu, işte Kuzey Afrika'yı kapsayan, toplumun önünde giden işte siyasetçiler, yazarlar, sanatçılar, işte devlet yöneticileri, sivil toplum önderlerinin hayatlarını içeren kısa kısa biyografik bir çalışma. Dünyanın farklı köşelerine uzanan, insanın ufkunu açan, etkileyici, sarsıcı, düşündürücü hayat hikayeleri var tabi. İnsan sadece yaşadığı ülke, belde ile bu toplumun önde gidenleriyle kalmamalı. Bunun yanında dünyanın farklı beldelerine, ülkelerine yön veren, ismiyle tarihe not düşüren insanları hakkında da bilgi sahibi olması ufuk ve vizyon açısından önemli. O yüzden bu tür kitapları da ne yapıyoruz? Önemsiyoruz. İnsanın okuduğu eserlerde kendinden bir şeyler bulması biyografi türünde her zaman daha fazla oluyor. Arap dünyası, işte Hint dünyası, İran gibi bölgelerden, Suriye, Irak, Suudi Arabistan, Yemen, yani hemen hemen bu bölgedeki tüm ülkelerden isimler var burada. İşte devlet başkanlığından işte hapislere uzanan, işte dramatik sonların daha çok olduğu hayat hikayeleri, işte diktatörlerin hüküm sürdüğü coğrafyalar buralar. Eleştirel düşünenlerin işte sürgün gördüğü, zulüm gördüğü ve en sonunda işkence ve işte ölümle tanıştığı, suikastlerle, idamlarla, işte bombalı saldırılarla hayatlarını kaybettikleri bir coğrafyadan bahsediyoruz. İşte bu coğrafya içerisinde bu kitapta çok farklı isimler var. Belki ismini ilk defa duyacağınız, işte biraz daha yaşı geçkin olanların işte isimlerini bildiği, işte bu coğrafyalara ilgi duyanların rahatlıkla hatırlayabileceği isimler. Günümüzde yaşayanlar da var tabii bunların içerisinde. Hepsi vefat etmiş değil. İşte büyük müfessir, tefsirci bir bayandan tutun da işte bir kralın eşine kadar farklı farklı ismi burada yer alan isimlerin buradan görebilirsiniz içindekiler kısmını. Böyle videoda görmeniz için işte videoyu durdurup bu esnada ne yapabilirsiniz? Bir fikir sahibi olabilirsiniz.
Biyografi sevenler için tabii ki tavsiye ediyoruz. Emek verilmiş güzel bir çalışma. Her kişinin bölümün bittiği kısımda ileri okumalar için Türkçe ve yabancı dilde kaynaklar da var. İlgi duyanlar, merak edenler için konulmuş. Gördüğünüz gibi kapaktaki resim anlatım sırasına göre yerleştirilmiş. İşte sol baştan başlıyor, soldan sağa aşağı doğru iniyor ve 50 portrenin resmi de burada yer alıyor. Tavsiye olunur. Teşekkürler.